Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz BTM girişimlerinin Amerika çıkarması hakkında. Dünyanın en önemli teknoloji fuarı CES 2024 Las Vegas'ta kapılarını açtı. İstanbul Ticaret Odası tarafından ilk defa Türkiye milli iştiraki düzenlenen ve dünyanın en güçlü teknoloji platformu olan CES 2024 fuarına BTM olarak Arka Robotics, Wind Turbines ve Medica Eurosim isimli girişimlerimizle katıldık. Fuarda ito Başkan Yardımcısı Ahmet Özer, ito Yönetim Kurulu üyesi Murat Hızıroğlu, Los Angeles Başkonsolosu Sinan Kuzum ve Los Angeles Ateşesi Merve Tüzer Kaya, BTM standını ziyaret ederek girişimler hakkında bilgi aldı. Girişimcilik ekosistemi için önemli ödüllerden biri olan Startup Centrum Girişimcilik Ekosistemi ödüllerinde halk oylaması başladı. Rapor ödülleri ve halk oylaması şeklinde iki kategoride değerlendirilen ödüllerin halk oylaması ayağı 26 Ocak Cuma gününe kadar devam ediyor. Geçtiğimiz yıl yılın kuluçka merkezi kategorisinin birincisi olan BTM bu yılda aynı kategoride yeniden aday oldu. Siz de halk oylamasında oy kullanmak için startupcentrum.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ve bültenimizi çağrı dönemiyle ilgili haberimizle kapatıyoruz. Dünyanın en iyi 5 kuluçka merkezi arasında yer alan BTM'nin çağrı dönemi devam ediyor. 7/24 ofis imkanı, mentörlük, yatırımcı eşleştirmeleri ve birçok alanda eğitim gibi hizmetlerden ücretsiz olarak faydalanmak için 21 Ocak 2024 Pazar gününe kadar BTM'nin web sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere, hoşçakalın.